Gözelliin sınırları yok. Modanın gösterilmesinde Çadır-Lunga kasabasının yaşayanı Mariana Tihu katıldı şimdiden sonra ikinciliğe. Bu toplantı geçirilir üçüncü yıl sıradan. O üzere ki hesaba alınsınlar kolaylıksız insanlar. Hem çizgileme onu ani insanın güzelliği çekilir içinden ama dil üstünden. Nişanadı Çadır-Lunga kasabasının yaşayanı Mariana Tihu.
Hani ben oturayım kolyaskada değil, bu yapmay beni taa prost başkasından. E, var insanlar, angısı sıkınır, ani onnar da ister gözäl olmaa, onnar sıkınırlar. E, gitmää bir yere, giyinmää gözäl, kendini getirmää gözäl, yapmaa kendini. O yüzden ben, bana açan telefon açtılar da dediler, Mariana, te bölä üçüncü yıl kurêrız, eskidän sizi ayırdık beş kişi. Gagauziyadan istedik, hani bir kadın olsun, hani göstermää Gagauziyada da var bölä insannar. Açan diil, hani Gagauziyayla bir erdä göstermää öyle bir şey. Ben bırakayım işimi de hepsini. <laughs> Hatta bendä nicä deerlär çok var iş. Anılmış insannar dikerlär rubalar, onnarın rubalarını çoyu bilir. Onnarın rubalarını giyersin. Hem de yanında senin bir anılmış kişi, o seninle beraber çıkêr. O gözäl bir programa.
Mariana Tihu çizgiledi, ani modanın gösterilmesini kolaylıksız insanlarla var nasıl geçirmää Gagauziyada da. Böyle teklifle o danıştı Gagauziya Kultura Bakanlığına.
Neçin yok nicä bizdä Gagauziyada, siz bilersiniz, ne kadar var bölä kadınnar, ani kaavi istoriyası yaşamasını, ani oraya çıkmaa sen gözelliini, iç, dışankısını göstermää, orada içen, içankı gözelliini dä gösterelim. Orada istoriyalarını onnarın annadılığına çıkınca anladılar onun istoriya yaşamasını. O çok bir gözäl deyecez programa, мероприятие.
Yüksek oldu.
O, o yüzden ben sanêrım, ani biz bunu lääzım yapalım.
Yılda bir sıra var nasıl olsun.
E, yılda bir sere nasıl, ama var nicä yapalım.
Çeketmää birer.
Çekettirelim.
Gözelliin sınırları yok. Bu modanın gösterilmesi angıların modelleri olurlar kolaylıksız insanlar. Bu yıl Fashion Show geçti üçüncü sıra. Polina Barbova, Vyacheslav Kısa, Alexey Gerçu, G R T Haberler.